Jüpiter'in horoskopta bulunduğu ev, kişinin kendini şanslı, güçlü ve özgür hissettiği, maddi manevi geliştiği, çeşitli fırsatlarla karşılaştığı ve başkalarından yardım gördüğü alanları gösterir. Jüpiter horoskopta on ikinci evde ise genel olarak iyi bir yerleşimdir ve buradaki Jüpiter gizli bir iyilik meleği gibi kişiyi yaşam boyu koruyacaktır. Hayattaki tersliklere ve düşmanlıklara karşı koruyucu bir etkendir. Kişi kendini evrenin düzenine ve akışına bırakırsa daha sınırsız bir genişliğe ve huzura kavuşabilir. Kişi dış dünyadan uzaklaşarak kendi iç dünyasına dönerek yaşamın anlamını bulabilir. Bilinçaltı ve hayal gücü çok gelişmiştir ve zengindir. Bu pozisyondaki Jüpiter kişiye derin ruhsal değerler ve dini duygular verebilir. Yaratıcılığı ve sanatsal değerleri de oldukça yüksektir. Duyarlı ve insanlara yardım etmeyi seven bir kişidir. Bu yerleşimle birlikte iyi bir araştırmacı, doktor, hemşire, sanatçı, müzisyen, dansçı olunabilir ve sosyal işlerde başarı kazanılabilir. Spiritüel kişilerde de güçlü bir on ikinci ev etkisi olabilir. Buradaki Jüpiter eğer sert etkiler almışsa, kişinin hayallere kendini fazla kaptırmasına, gerçeklerden uzaklaşmasına neden olabilir. İnançlarında yargılayıcı, fanatik, önyargılı, şüpheci bir kişilik de ortaya çıkabilir.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz